Yücel Dönmez Bey arkadaşım merhaba. Nasılsın?
Merhabalar, sağ ol.
Gene epey bir ara verdik. Çok şey değiştiğini anladım. Özellikle bu kelebekler konusunda. Kelebek sanatı.
Kelebek de değişti, çok şey değişti.
Başka şeyler. Yeni e, dijital teknolojideki uygulamaları da dikkat alıyorsun diyorum.
Tabii.
Evet, ben seni dinliyorum. Buyur.
Şimdi ben Amerika'ya endekslendim son zamanda. Orada Chicago'da Rosenthal Fine Art Galeri ile çalışıyorum. Ayrıca Chicago'nun zenginlerin yeri olan ben, Naperville diye bir ba- banliyösü var. Orada da bir galeriyle çalışma durumu var. Bekliyorlar sergi için. Şimdi Türkiye'de devremi bitirdim ben yani. Ülkeme bir süre eser bıraktım. Hak etti mi sanat piyasası? Hak etmedim. Onu zaman gösterecek. Ama şu anda kendi sanatımla Türkiye'de yapılan sanatı karşılaştırdığım zaman Türkiye'deki sanat biraz köyde kalıyor. Daha köyden çıkacak, varoşlara gelecek, varoşlardan kentin kenar mahallelerine, sonra merkeze. Bu da yılları alır. Ha, bunu anlatmamdaki şey, sanat kavramı henüz tam anlaşılmamış. Görsel sanatlar konusunda Türkiye'de bir bocalama var. Bir bencillik var. Bir aldatmaca var görsel sanatlar konusunda. Zannediyor ki işte bir takım yatırımcıları yönlendirmişler. Albenisi olan şeyler en iyi sanat. Ama demiyor ki ya bu sanatçı ortaya bir şey koymuş. Nereden çıkıyor bu? Kendimi yaratmış, bir yerlerden mi alıntı yapmış? Sanata ne getirmiş, ne katkısı olmuş? Bugün güzel sanatlara giren, girmeyen bir sürü yetenekli insan var, oturur. Envai çeşit albenisi olan şeyler çizer, boyar, yapar. Bu demek değil ki sanat yapıyorlar. Ustalık bu. Sanatın ustalık bölümü. Sanatın asıl gerçek sanatçı bölümü farklı.
Hayal tarafı var, tasarım tarafı var, fikir var.
Fikir, fikir koyacaksın, felsefesini koyacaksın. Yeni bir anlayış getireceksin. Yeni bir vizyon katacaksın sanatta ki sanatçı olasın. Bugün dünya sanat tarihine girmiş sanatçılara bakıyoruz. Hepsi bir vizyon getirmiş. Ha, albenisi olur olmaz. Twombly mesela. Onu bugün Türkiye'de kopya eden Mehmet Gün. Twombly ilkokul çocukları gibi Kalemle çizgiler çizgiler yapmış işte bir takım şeyler ama o yeniliği ilk getiren, o vizyonu ilk getiren o. Onunla bitti o artık.
Şimdi buraya kadar anladığım kadarıyla daha varsa genelde söyleyeceğim.
Heh.
Onu gene dinlerim. Senin özelinde bu anlattıklarını nereye koyacağız?
Benim özelimde benim her, her yaptığım her
Neler yaptık biz? Şurada şunu görüyorum ben. Bu, bu, bunu konuşacağım.
evet, her yaptığım eser için en az bir sayfa bu kelebeğin anıtı heykel olacak.
Şu an şunu görüyorum. Bu kelebek. Evet. Evet.
Şöyle monte edilecek.
Evet.
Çünkü kelebek insan yaşamında çok önemli bir yer tutuyor.
Evet.
Ha, burada bir kelebek projesi için bunu yaptım.
Hı hı.
Kelebeği anıtsallaştırdım çünkü kelebek anıt olmayı hak ediyor. Bize yaşamın değerini anlatıyor. Kısa yaşamıyla, o renkli, kısa, hareketli ömrüyle bize ne kadar önemli olduğunu, anlamlı olduğunu anlatıyor.
Hı hı. Ömrüyle. Hmm, anlamlı.
Onun için kelebek konusunu iki bin dokuzdan beri ben yapıyorum. Land art'larla, çeşitli sergilerle, şeylerle ama Türkiye'de kelebeği bir başka arkadaş iki bin on dokuzda resim olarak sunmaya başlamış.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi millet zannediyor ki ilk yapan o. Değil. iki bin dokuz lira ve basında, medyada bir sürü yer aldı yaptıklarım kelebek projesiyle ilgili. Şimdi onun dışında gerçek sanatçı mesela şu. Bu da görsel sanat.
Hı hı.
Bu sergiyi Bedri Baykam'ın Piramit Sanat Merkezi'nde açmıştım. Pandemide.
Hı hı.
Ne yazık ki güme gitti. Dünyada ilk defa gazete sayfaları birer tablo gibi, yani görsel sanatlar eserleri gibi sergilendi. Bundaki amaç ola, gelecekte olası yapay zeka ile ilgili haberler, esprili şeyler. Ne bileyim, şurada Türkçelerini de göstereyim. Bu The New York News.
Bu gene gündeme gelebilir önümüzdeki zamanda.
Gelecek, gelecek. Mesela burada Türkçeler, şey, Türkçe gazeteler de var. Robotlar hayat kadınlarının işine el attı. Olacak. Pilotlar da yapay zeka olacak. Zaten otomatik pilot var ama tamamen yapay zeka uçakları indirip kaldırıp götürebilir.
Hı hı. Tabii canım, yaşamın her e, alanına gelecek e, yapay zeka.
Gen araştırmaları var.
Evet.
Süper genlerle süper baby'ler, bebekler.
Şimdi yapay zeka son bir senede çok çok böyle konuşulur, yeniliklere aç- açıldı vesaire.
Evet.
Bunları sen anladığım kadarıyla pandemide yaptın bunları.
Ben bunu
Ben öyle hatırladığım kadarıyla.
pandemide, yani bu üç dört sene oldu açalı bu sergiyi.
Öyle mi?
O zaman evet evet.
Bravo, senin bu vizyonunu gösterir. <laughs>
Yani o zaman pek şey yoktu öyle.
O zaman da yapay zeka konuşuluyor ama çok ilk dönemi değildi.
Böyle değildi canım.
Evet,
Ben ondan önce de gazetecilik döneminde yapay zekanın yıllar önce
evet, evet, evet.
işçilerin şeylerini, mesleklerini ellerinden alacağını, her şeyi haber olarak yapmıştım.
Evet.
Mesela şurada yapay zeka meclis başkanı.
Kainat Partisi e, milletvekilini azarladı.
Heh, bu bir tabii şey hayali haber ama olası. Meclis başkanı da yapay zeka olacak bizim.
Evet, şirket e, genel müdürleri, e, genel müdür yardımcılar, hatta seksiyon başkanları yapay zeka e, olabilir, olacak da.
Evet. Evet. Yani,
Karar üreticisi olarak onları atayacaklar, görevlendirecekler.
yani bu tarihini mesela burada şey koymuşum.
Evet, evet,
iki bin yetmiş.
evet.
Ama yetmişi bulmayacak.
Yok yok bilmeyecek. Önümüzdeki on beş yirmi sene diyorlar.
Bulmayacak.
Beşinci seviye yapay zeka şeyine gelecekler.
Süper bebekler yetişecek. Zenginlerin çocukları hastalıksız doğacak.
O da bir trend. İlaçsız yaşam olabilir mi?
Evet, yani uğraşıyorlar.
Ee,
Şimdi benim gördüğüm daha ilerisini,
Lifestyle Medicine diye yeni bir program var dünyada şimdi.
benim evet benim şimdi bir roman denemem vardı.
İlaçsız yaşam.
beş yüz yıl sonra belki
Hı-hı.
insanlar çeşitli gruplara bölünecek. Çok zengin elit kesim, fakir kesimi insan çiftlikleri kuracak, besin için kullanacaklar. Olacak. Bugün böceklere kadar yiyecekte başvurulduğunu görüyoruz. Gelecekte böceklerden faydalanacaklar. İşe yaramayan insan kesimini de alıp yetiştirecekler bugün. Şey çiftlikleri gibi işte. Hayvan çiftlikleri gibi. Dünya ona gidiyor. Bu kötü niyetli dünya. <clears throat> İnsan kadar canavar bir varlık yok. O canavar varlık kendisini yaşatmak için bunu da yapacak. Bu da benim iddiam olsun geleceğe.
Ya da
Belki kalırsa ileride hatırlarlar.
Hmm.
Romanımda işte bir köyde bir kuyudan girip öbür taraftan beş yüz yıl sonra çıkıyorlar. İki kafadar. Orada arazide gezerken böyle çiftlikler görüyorlar. İnsanlar dizilmiş, yönlendiriyor falan. Sonra bir konağa gidip misafir oluyorlar. İşte esprili şeyin Demirel'in bilmem kaçıncı torunu, torununun şeyiymiş konağı. Orada sofrada yerken işte çorbalar geliyor, şeyler, insan parmağı çıkıyor, şey çıkıyor, şaşırıyorlar. Böyle esprili yarım mizah şeklinde ele almıştım. Yani dünya çok garip yerlere gidiyor, gidecek de daha.
Şimdi e, tabii bunlar bir başka konu ama önemli e, noktalara değindin.
Heh, şimdi sanata gelince sanatımla da ben geleceğe bir şeyler bırakmak istiyorum işte.
Bunlar hep gündemimizde olabilir. Evet.
Bu sanatın bir kısmı kavramsal denilen.
Hı hı.
Türkiye'de kavramsal sanatı da bir yerde farklı anlamışlar. Ne bileyim yok işte efendim koyuyor iki tane obje bilmem nereye gönderme yapıyorum. Yahu kim anlıyor onu? Yani kime anlatıyorsun? Bakan kral çıplak gibi bir durum çıkıyor, çıkıyor ortaya. Anlamadığı için aman ayıp olmasın diye vay ne yapmış bilmem ne böyle gidiyorlar.
İşte izleyene bir anlam vermesi lazım.
İzleyen oradan etkilenmesi lazım.
Bir anlam çıkarma, etkilenip anlam çıkarması lazım.
Evet. Ha bir mesaj varsa mesajı o mesajı alması lazım.
Evet, mesaj. Evet. Evet.
<coughs> Yoksa mesajı albenisi varsa onu tam güzel asarım, zevkle seyrederim diye düşünmesi lazım.
Evet. Evet. Evet.
Yani sanat onun için kavramsalla görsel sanatların
Evet. Olaylar baştan aşağı değişiyor ama sanatta da değişiyor, iş hayatında değişiyor, yemede, içmede, davranış biçimlerinde değişiyor.
evet, evet, evet.
Her şeyi değiştirecek. Ben onun için yeni bir Rönesans diyorum bu yapay zeka ile gelen e, döneme.
Şimdi doğru da yalnız benim bir şeyim var.
Hmm.
Düşüncem bu, her şey değişecek. Sanatta da işte kavramsalı soktular görsel sanatta, çağdaş sanatta.
Evet.
Ama nereye kadar? Şimdi ne bileyim şunu, şunu koyuyor masanın üstüne, sergiliyor. Bu sanat eseri diyor. Tamam. Tamam da kardeşim sen bundan ne anlatıyorsun?
Hani bunu bakana sanatın bence birinci anlamı etkilemesi bakanı.
Hı.
İzleyeni etkilemesi, düşündürmesi, bir yere götürmesi.
Hı hı, hı hı.
E kuru kuruya bu. Zaten şunu ben burada kullanıyorum. Her yerde görüyorsun. Kalkıp objeyi düne kadar biblo olarak satılan şeyleri bugün sanat eseri diye pazarlıyorlar. Sanatçı da kolayına kaçmış. Bir obje yaptırıyor, kalıbını aldırtıyor, çoğaltıyor, döküyor, sanat eseri diye yayıyor.
E, markaysa tutuyor.
Evet.
Ama insanlar markaya veriyorlar.
Heh.
<laughs> Sanata değil.
Yani sanatın amacının dışına çıkıyor.
<laughs> Evet, evet.
Benim gördüğüm sanatta görsellik, mesaj, felsefe bir arada olursa o gitmeyecek.
Evet. Hı hı. Anladım.
O sanat ilelebet gidecek. Yapay zekayla da yapılır sanat ama yine onu da insan yönlendiriyorsa önemli.
Evet. Yok. Orada bir akıl var.
Eğer sırf robota bırak bir şey yapsın.
Doğal zeka olmadan yapay zeka bir yere kadardır.
Evet. Şimdi filler de resim yapıyor.
Evet.
Filin hortumunu öğretmişler, alıp çiziyor. Yani
Evet.
ama o sanat olmuyor tabii. O bambaşka bir şey. Ha şeyi de şunu da söyleyeyim.
Ha.
Son Amerika'da da ortaya çıkan kelebek konusunda Andy Warhol'dan beri bütün yapılanları izlediğimizde diyor uzmanlar, senin kelebekler gibisini görmedik.
Hı hı.
Öyle bir sentez kurmuşsun ki bambaşka bir şey çıkıyor. Hem kelebeğin doğallığından da saptırmamışsın. Sentezi de çağdaş sanatla kurmuşsun. Yani dört dörtlük yerine oturmuş.
Ee, bitirmeden ben de bir iki bir şey söyleyeyim. Almanya Berlin'de senin çalışmalarını tanıtacağım dedim. Epey de gayret gösterdim. Henüz muvaffak olamadım.
Yaptığım, paylaştığım şeyleri beğenen önemli galeriler var yani.
Hmm.
Galeristler var. Temastayız ama ben bir galeriyle çalışır sanatçı. O Rosenthal'ı anlaştım. Ona gelene kadar bir sürü galeriyle görüştük. Onda karar kıldım diye. Bir de Türkiye'de Türkiye'den özgün ressam bilmiyorlar.
Olur mu hocam? Senin e, işte
Dünya çapında özgün bir ressam olacağına ihtimal vermiyorlar.
referansa gidecek bir şey. Ben buralara dikkate alacağım yaparken. Olursa çok teşekkür ediyorum.
Şey değil.
Sağ ol.
Sağ ol.